Hayırlı uğurlu olsun. Ahi Evran'ın ismini her zaman yaşatacak bir eserimiz olacak inşallah. Hayırlı uğurlu olsun. Öğrencilerimiz, öğretim üyelerimize ya Allah bismillah.
Besmele ile açılır bu. Öyleymiş ben rahatsız de yaptım. Doktor değilsin ya. Diş hekimi. Bir önceki mi? Abi sadece dedi, yok değil değil. Biz Kayseri'de bin dokuz yüz seksen dokuzda bizim sadece esnafların kutlaması değil bu aylık. Türkiye genelinde önce Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndaydı. Daha sonra Ticaret Bakanlığı'na geldi. Biraz önce Müdür Bey ayrıldı. Toplantısı var. Ticaret İl Müdürü Alaaddin Fırat Bey. sekiz yılda onlarla beraber kutluyoruz. Biz bir tane müze kurduk. Üniversite yolunda Seyit Burhanettin Hazreti Mezarlığı'nın karşısında belediye tadilat yapıyor. Sağ olsun ağır ağır onlar da işi bellediler. Bize destek oluyorlar. Bir odayı restore ediyorlardı. Başkan Bey demiş ki Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Doktor Memduh Büyükkılıç, e, bu olmamış ya, komple demiş soyun da komple tertemiz bir şey yapın. Turizm Kültür Müdürümüz de Şükrü Bey de bu konuda sanırım üniversitede kadrosu varmış. Benim ağzım çık, haddimi aşıyor mu bağışlayın hocam.
Kayseri Üniversitesi, evet.
Öyle değil mi hocam? Dolayısıyla da o beyefendi de burayı bizimki sergi salonu gibiydi. Fakat müze diye yazdıysak da hem müze de yapıyoruz dedi Mustafa Bey, resmiyet aldırıyorum. Ben de bilerek resmiyet aldırmadım. Çünkü sistem içerisinde bir tane küçük parça kaybolsa sorumlu ki zor. Ben bir vakıf dükkanında oturdum. Allah yardım eyleye. Cenab-ı Allah öksüz kız almayı bir de vakıf malında oturmayı nasip etmesin kimseye. E, tarafı olmaz da ondan yani öksüz kız herhangi bir şeyim yok. Yoksa hepimizin başına her şey gelebiliyor. Tabii biz Kırşehir'den Ahi Baba'dan bunu öğrendik ama biraz iyi yapmaya başladık. Biz oraya otobüslerle giderdik. Benzinliğin orada karşılıyorum dedi. Bazen Ahi Baba çıkmazdı. İş olur kalabalık o hafta. Ben dedim bakanlığa müracaat edelim. Biz de kapsam aldıralım. Aldırdık. Fakat bize hep e, kapsam alındıktan sonra birkaç kere şet kuşatma ekibi. Nedir şet kuşatma? Kalfalıktan ustalığa geçiş töreni. Burada da yaptık, biz yapıyoruz da. Ee, başkan dedi göndermiyorum. İliniz büyük hem de dedi e, basınınız güçlü. Sizinki daha fazla olur, göndermiyorum. Peki bir tane elbiseden bir tane metninden verin veririm. Gönderdim, adam aldırdım. Ayşe Baldöktü Mesleki Eğitim Merkezi. Eski adıyla Çıraklık Okulu. Müdür Bey dedi bunda ne var, biz ortaokulda yapıyorduk başkanım dedi. yirmi altı yıldır da onlar bu gösteriyi yapıyorlar sağ olsunlar. Tabii biz müzeyi kurdum ben.
Müzeyi güzel kendi amatörce döşedik ki Türkiye'nin ilk esnaf sanatkar müzesi. Ahi Evran mahallemiz var. Nerede? Eski adı Kumalı'ydı. Bekir Yıldız Başkan demiş ki hocalarımız bilirler. Kumalı Keşli, kumarlı kumarcı gibi buraya Ahi Evran yakışır. O sene de yılın ahisi seçmiştik. O işin havası da vardı. Allah razı olsun, memnun olduk. Ahi Evran Mahallesi etkinlik olunca muhtarımız bayan, başkan beni niye çağırmıyor? Ama efendim derhal sen başımızın tacısın. Ahi Evran Mahallesi'nin muhtarısın diyoruz. Tabii Ahi Evran mahallemizden sonra caddemiz var. Ordevi ile Büyükşehir arası Ahi Evran Caddesi. Yeni sanayide cami yaptırdık. İmece usulüyle, esnafların küçük birikimleriyle oraya da Ahi Evran Camisi ismini verdik. Sokağımız var, caddemiz var, daha saymayayım. Ahi Evran Mahallesi'nde Milli Eğitim bir okul yaptı, meslek lisesi. Oraya da Ahi Evran verdi. İsimleri koymayla bir şey de değişmez ama bellekte kalıyor. Bir çağrı yaptık arkadaşlarımıza, dedi ki Türkçe isimler koyun, Ahi koyun yani. Vay, ismini tespit ettiren kardeşlerimiz de oldu. Allah razı olsun. Bu seneye geldiğimizde ben üniversitemize yine teşekkür ediyorum. Bu söze ne hocamın ihtiyacı var ne de benim var. Ama diyor ki marifetler iltifata tabi, söyleyin güzellikleri, saklamayın diyor. Çocuğunuz iyi bir not aldıysa aferin, tebrik ederim yavrum deyin. Eşiniz güzel bir yemek yaptı, eline sağlık hanım, ne güzel olmuş, lezzetli yemek deyin diyor, saklamayın. Dolayısıyla da ben hocama teşekkür ediyorum. Dolu dolu programlar vardı. Ee, otuz rakamını duyduydum ben Ecevit hocamdan. Biraz o kısaldı bazı elde olmayan şartlardan dolayı ama billboardlara çıktılar. Daha hiç Kayseri'de olmaksızın ki işin başında da değerli Cumhurbaşkanımız iki bin yirmi biri Ahi, Ahi Evran Yılı ilan etti. UNESCO da kabul etti. Dolayısıyla da Türkiye genelinde seksen bir ilde ses getirdi Cumhurbaşkanımız da işin içinde olunca. Biz de bu sene dedik ki bir farkındalık olsun. Her sene bir tane ahi seçiyorduk. Esnaf Odaları Birliğimiz var. Küçük esnafların kayıtlı olduğu ticaret odasının bir altı gibi sanayi odasından da burada ticari olarak gelişmişlik olarak defter tutmayla ilgili o söylediğim.
Sevgili öğrenciler, tabii Ahi Evran'ı siz daha iyi biliyor olabilirsiniz ama ben kısaca bir hatırlatmak istiyorum. bin yüz yetmiş bir yılında Ahi Evran e, hayata geliyor ve aslında bin iki yüzlü yıllarda hep Kayseri'de geçiyor değil mi başkanım? Yanlış bilmiyorsam. Yani bin iki yüzlü yıllarda gerçekten aslında ahiliğin gelişmesi, ahiliğin temel taşlarının atılması da aslında Kayseri'de e, başlıyor. Ee, tabii Ahi Evran Kırşehir'de e, vefat edip orada defnedildiği için Kırşehir ön plana geçiyor. Biz ayrım yapmıyoruz tabii. Kırşehir'de ahiliğin merkezidir, Kayseri'de ahiliğin merkezidir ama Kayseri'nin ahilik için ne kadar önemli olduğu, temel taşlarının burada atıldığını ifade etmek için bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii ahilik e, teşkilatının e, özellikle eğitimde, sosyal alanda, ekonomide, kültürde, din, dini e, Özellikle dini vecibeler ve dinin e, anlaş, anlatılması ve anlaşılmasında e, birçok alanda, sosyal alan deyince zaten birçok alan içerisine arıyor. Özellikle Selçuklu ve Osmanlı coğrafyasında sanatını icra eden bütün esnaflarının e, özellikle onların haklarını savunması, esnafın nasıl olması gerektiği, nasıl ahlaklı olması gerektiği gibi gerçekten yüzyıllara damga vuracak e, önemli e, kişisel, ahlaki, insani değerleri aşılayan bir e, kuruluştur, teşkilattır, ahilik teşkilatı e, ve e, özellikle Selçuklu ve Osmanlı'da bu e, anlayışın gelişmesinde e, temellerinin atılmasında büyük katkısı olmuştur. Tabii Kayseri'de e, Ahi Evran ilk defa e, deri atölyesi işletmesiyle başlıyor. E, ve burada esnaf ve sanatkarların büyük takdirini e, kazanıyor kendileri e, ve saygı görüyor ve Anadolu'nun Türkleşmesinde ve İslamiyet'in yayılmasında da gerçekten çok büyük katkısı var. Yani İslamiyet aslında savaşla falan yayılmamıştır. İslamiyet e, özellikle e, hani şöyle bir anlayış var Avrupalıların şeyi e, savaşla e, Osmanlı, Selçuklu, Türkler buraya geldi diye. Aslında e, orada İslam'ın benimsenmesi, insani değerlerin artırılması, işte bu ahilik teşkilatı gibi e, de, temel değerlerimizdeki öncülerin, askerlerin demiyorum, öncülerin, e, sivil toplum kuruluşlarının katkılarıyla gerçekten e, bu coğrafyada, Balkanlarda, birçok alanda İslamiyet'e karşı büyük bir hayranlık, büyük bir e, kabul edilirlik ortaya çıkmıştır. Burada da Ahilik Teşkilatı'nın büyük katkısı olduğunu söylemek istiyorum. Belki işte bin iki yüzlü yıllarda kurulan bu Ahilik Teşkilatı Anadolu'nun her tarafında olduğu gibi Balkanlarda ve birçok yerde de kendini göstermiştir. Her yerde kendi üyeleri, kendi e, yandaşları veyahut da bu konuyu ileri götüren e, kimseler olmuştur. Tabii Ahi Evran e, Anadolu'da Türk sanatkarı, zanaatkar, sanatkar, zanaatkar ikisi arasındaki fark nedir başkanım, siz daha iyi bilirsiniz.
Eskiden kullanılan yeni terim.
Evet, yani zanaatkar, sanatkar aşağı yukarı aynı e, şeyleri ifade ediyor.
Yani sanatkar.
E, özellikle günümüzdeki esnaf ve sanatkarlarımızı, ticaret erbabımızı e, ve ülkemizdeki ticaret erbabının yetişmesinde etkin rol aldığını, hala Ahilik Teşkilatı'nın etkin rol olduğunu, al-, rol aldığını ifade etmek isteriz ve alması gerektiğini de ifade etmek istiyorum. Yani ahilik dönem dönem sağ olsun başkanım, e, her sene bunun ahiliğin yaşatılmasıyla ilgili çok büyük katkıları var. Ee, bununla ilgili Kayseri öncülük ediyor ama tüm illerde, tüm Anadolu'da, tüm e, Türk ve İslam coğrafyasında aslında bunun yaşatılması ve anlaşılması o, o dönemde yaşayan insanlar için çok büyük katkı sağlayacaktır. Yoksa Ahi Evran'a bir katkı sağlamayacaktır. Ahi Evran öbür dünyaya e, irtikal etmiş. E, gerçekten oradaki ka-, e, makamında ne kadar yüksek olacağını Allah bilir. Ama biz öyle olacağını düşünüyoruz. Ama bize katkı sağlayacaktır. Şu dönemdeki insanlara ahilik anlayışı, ahiliğin getirdiği o güzel ahlak, güzel insan olmak, E, işte komşusunun, hani komşusu açken tok yatan bizden değildir diyor ya Peygamber Efendimiz. Onun işte e, özellikle fiiliyata dökülmesinde ne kadar e, etkili olduğunu burada tekrar söylemek istiyorum. Tabii biz de Erciyes Üniversitesi olarak e, tabii araştırma üniversitesi her yerde bunu söylüyoruz ama bizim sadece işte araştırma, inovasyon, yenilikçi çalışmalarımız tabii ki onlar olacak ama bizim sos, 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 topluma hizmet, sosyal alanlarda da e, önderlik etmek, daha doğrusu şehrine, e, sonuçta burası bilim yuvasıdır, en yüksek bilim yuvasıdır. Şehrine örnek olması gerektiği için bu kurumun, Erciyes Üniversitesi'nin ve Ahi Evran da bizim gerçekten en önemli değerimiz olduğu için Erciyes Üniversitesi olarak da biz de bu süreçte özellikle iki bin yirmi bir yılında Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından Ahilik Yılı ilan edilmesiyle bu sene çok çok daha önem kazandı ama bu şu demek değil, bu sene çok önem kazanacak, gelecek yıl biraz daha hafife alalım Ahi Evran'ı, bu demek değil. Ee, bu e, yılın böyle ilan edilmesi hatırlatma bağlamında çok önem kazandı. Her yıl biz Ahi Evran'ı, Ahiliği yaşatmak zorundayız. Bunu ifade etmek istiyorum. Evet, iki bin yirmi bir yılında içerisinde Ahi Evran'la ilgili birçok, biraz önce bahsettiğim gibi toplantılar, konferanslar, söyleşiler yapıldı. Biz de bu bağlamda bugün de zaten bu bizim yaptığımız faaliyetlerden bir tanesiydi. Bu sınıfa Ahi Evran sınıfı ismi verdik. Burada ilk defa ders, ilk açılış dersini rektör olarak ben sizlerle paylaşıyorum. Bu da bir Ahi Evran yılı ve Ahi Evran ahilikle ilgili bir yaptığımız etkinliklerden bir tanesi, onu ifade etmek istiyorum ama birçok etkinlik yaptık ve yapmaya devam edeceğiz. Ben bu arada özellikle kısaca yaptığımız etkinlikleri şöyle hatırlatmak isterim. Biliyorsunuz bizim Erciyes Üniversitesi Stratejik Araştırma Merkezimiz var. Çok önemli amaçlarla kurulmuş ama son dört beş yılda çok faaliyet göstermiyor. Son bir iki yılda özellikle çok önemli katkılar sağlayan, çok önemli söyleşiler, çok önemli e, toplumun bilinçlendirilmesiyle ilgili e, faaliyet gösteren bir merkezimiz. beşinci ayda geçmişten geleceğe Ahiliğin Türk kültürüne yeri konulu bir konferans düzenledi ERUSAM'ımız, Stratejik Araştırma Merkezimiz sağ olsunlar online olarak. Yine Eğitim Bilimi Enstitümüz yine online olarak Ahilik Teşkilatı'nı Türk eğitimi tarihi açısından değerlendirilmesi konulu bir toplantı yine online olarak konferans düzenledi. Rektörlük olarak Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Başkanımız da katıldı. Özellikle şehrimizin dinamikleriyle valiliğimiz, Büyükşehir Belediye'miz, diğer belediye, ilçe belediyelerimiz, Ticaret Odası Başkanı, Sanayi Odası Başkanı, O S B'lerimiz, il müdürlüklerimizde geniş katılımlı bizim rektörlükteki Senato salonumuzda bir toplantı yaptık. Aslında bu istişare toplantısıydı ama çok büyük katkısı olduğunu düşünüyorum başkanım. Çünkü orada bu bilinci yeniden hatırlatmak istedik biz şehrimizin yöneticilerine. Onlar zaten biliyordu ama olsun, yine de biz Erciyes Üniversitesi olarak bunu bir daha biz şunu yap-, yaptıklarımızı ve yapacaklarımızı anlatarak onlara da hangi tür katkı sağlayabiliriz, onlar bize nasıl bir katkı sağlar, bununla ilgili istişare yapmış olduk. Güzel bir toplantı düzenlemiş olduk. Hala şu anda Güzel Sanatlar bölümümüz, e, fotoğraf yarışması herhalde daha bitmedi. Başvurular devam ediyor benim bildiğim kadarıyla ama Hasan devam ediyor mu bilmiyorum. on beş Ekim hocam orada, evet. on beş Ekim'e kadar başvuruları alınıyor. E, fotoğraf yarışması e, düzenlenecek. Ahi Evran ruhuyla esnafın fotoğraf yarışması konulu bir e, yarışma. Yine Adalet Meslek Yüksekokulumuz yedinci ayda İlim ve İrfan Önderi Ahi Evran Veli e, isimli bir e, konferans ve müzik dinletisi e, yaptı sağ olsunlar. Müdürümüz de burada. Adalet Meslek Yüksekokulu Müdürümüz. İlah, İlahiyat Fakültemizin biliyorsunuz çok değerli bir dergisi var. E, e, şey olarak sosyal alanda özellikle E S C e, şeyine giren e, yani indeksli bir e, dergimiz. E, onun dergi, özel bir sayı çıkaracağız. İlahiyat Fakültesi'nin e, bilimnamesinde iki bin yirmi bir Ahi Evran Yılı özel sayısı. Burada inşallah bu özel sayı e, tüm Türkiye'deki bilim adamlarının gönderdiği bilimsel araştırmalar, yayınlar, makaleler bu özel sayıda yayınlanacak. Bu konuda İlahiyat Fakültemiz zaten şu anda ilgileniyor. Yine e, bugün zaten bugün dokuzuncu ayın yirmisi itibariyle bu sınıfımızı açmış olduk. Biraz sonra Ahi Evran'la ilgili yine bir insanlık kurumu Ahilik ve Ahi Evran konulu panelimiz saat on dörtte gerçekleşecek. Oraya da sizleri bekliyoruz sevgili öğrencilerim. Önemli bir işiniz yoksa dersten sonra. Yani daha birçok faaliyetimizi burada sayabilirim. Şimdi aklıma gelenleri burada ifade ettim. Bu bağlamda ben özellikle kısaca Ahi Evran'ı, ahiliği, ahilik kavramı nedir? Ahilik kavramıyla ilgili şunu söyleyeyim. Ben de bir esnaf çocuğuyum. Yani ahilik kavramı aslında illa esnaf olmak, illa tüccar olmak değil. Ahilik aslında güzel ahlaktır. Yani insan olmaktır. İnsan olmanın gereğidir. Aslında oradaki kavramların birçoğu da Peygamber Efendimizin e, ifade etti işte komşusu açken tok yatan bizden değildir. Yani birçok e, onların uygulama alanıdır. İşte burada e, tam esnaflar o da esnaflıkla ilgili bir teşkilat gibi görünse de tüm insanlığı e, uyaran, tüm insanlığa örnek olan bir teşkilattır. Dolayısıyla esnaflara değil sadece, mesela ben daha önce başkanım hatırlarsın o konuşmada söyledim. Bize babamız hep şunu derdi. Sen tüccar oğlusun, esnaf oğlusun.
Ya oturduğun kalktığın yere dikkat et. E, şunu yapma, bunu yapma. E, yani ben de derdim ki ya esnaf çocuğu olmayla ne oluyor? Yani esnaf, diğer memur çocuğu yap, yapacak, yapmayacaktı, yapacaktı, biz mi yapmayacağız gibi anladım ama gerçekten o ruh Kayseri'deki esnaflarımıza işlemiş ki kendileri yaşadığı gibi çocuklarına da e, yani bu ruhu yaşatmaya çalışıyorlar. Onlara e, örnek olmaya çalışıyorlar. İşte ahiliğin e, gerçekten ne demek olduğunu ben sonradan bu yaşlarda e, babamın o laflarını şimdi anlam- anlıyorum yavaş yavaş. Dolayısıyla ahilik bir güzel ahlaktır. Ahilik etik kurala uymaktır. Etik kurallara uymaktır. Ahilik e, yardımcı olmaktır, yardımlaşmadır. E, bu hem kendi e, sanat grubundaki, esnaf grubundaki arkadaşlarına hem de e, müşterisine, halka e, yardımcı olmaktır. Onlara yardım etmektir, yardımlaşmadır. Yani kısacası ahilik güzel insan olmaktır. Güzel ahlaklı insan olmaktır. Bunu bize aşılayan Ahi Evran'a ve Ahilik Teşkilatı'nda e, emeği geçen herkese, o bin iki yüzlü yıllardan bu yıllara kadar e, bu ruhu yaşayan, yaşatan herkese teşekkür ediyorum. E, bu dünyadan ayrılmış e, ahilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Makamları cennet olsun diyorum.